Türkiye'de ilginç iki olay gelişti. Çok kamuoyuna yansımadı. Belki izleyicilerimiz biliyorlardır. Bir tanesi bu Ali Yerlikaya'nın, İçişleri Bakanı'nın konutunda Göçmen İdaresi der ki iki tane yabancı var. Gidin bunu bir kontrol edin. İkametgahında bulunuyorlar mı, bulunmuyorlar mı? İki tane bekçi ellerine alırlar belgeleri. Adrese doğru giderler. Adrese gider gider gitmez iki bekçi ve o anda Ali Yerlikaya'nın korumaları bu iki bekçiyi gözaltına alırlar. Ne oluyor lan bu? Kim bu? Kimlik? Yani burada yabancı oturuyor mu oturmuyor mu? Diyorlar ki bu bir düzmece. Sonra bir öğreniyorlar ki gerçekten ikisi de emniyette <laughs> görev yapıyor. İki tane yabancının, Kırgız öğrencinin o ikametgahta kaldığı ile ilgili tespit yapmaya gelmişler. Vay anasını, ortalık karışıyor. Bunun üzerine Ali Yerlikaya bir açıklama yaptı. Dedi ki 729 bin tane Suriyeli kayıp. Yani nerede olduğunu bilmiyoruz. İkametgahlarında yoklar, bulunamıyorlar. Tam buradan <laughs> yola çıkarak söylemek istediğim olay şu. 729 bin tane Suriyeli ikametgahlarında bulunmuyorlarsa neredeler Hamza?
Şimdi bunların büyük bölümü taşınmıştır, bildirmemiştir. Yani 2013'lerden beri kaç sene, 10 senedir adam yani aynı yerde oturmaz ki hep herkes. Şimdi bunların hepsi böyle kayıp terörist falan diyemeyiz ama bunların içerisinde yani teröristlerin, paramiliter
Teröristi var, suçlusu var. Ya resmi gazetede, herkese resmi gazeteye izleyicilerimiz baksınlar. Bir yıl suç işlemiş, katil, dolandırıcılık yapmış, hırsızlık yapmış, tamam mı? İşte suça karışmış. Aranan isimlerle ilgili şey yayınlanıyor resmi gazete. Adresinde bulunamamıştır, adresinde bulunamamıştır diye. Onun için sordum aslında tam da bu noktada.
Evet. Ya bu boyutu var. Tabii 700 küsür bin çok büyük bir rakam. Yani bunun içerisinden 10 bin tane, 150, belki 30-50 bin tane de vardır. Ama bunların hepsi böyle şey olarak bakmayalım ama dediğin gibi her türlü suça bulaşmış. Ya burada Suriyeli yani mafya diyebileceğimiz şeyler oluştu. Yani müzikol falan işletiyorlar böyle. Kendi mahalleleri var. Yani bu bak bugün şu anda böyle çok ön plana çıkmıyor ama yarın öbür gün Suriye mafyasının bak veya Suriye çetelerinin, şimdi gençlerin oluşturduğu çetelerin ortaya çıktığı zaman ya çok korkunç, tehlikeli bir yere gidiyor. Yani bu iş o kadar kontrolsüz, o kadar saçma sapan bir şekilde gerçekleşti ki en sonunda varacağı nokta Yani maalesef bu etnik çatışmaları ki bu tetiklenebilir.
Özellikle Kayseri'deki örneğini gördük geçtiğimiz ay.
Evet, evet Kayseri'de örneğini gördük. Çok rahat da bunlar fişeklenebilecek, gizli servisler tarafından da çok rahat bir kıvılcım atarak alevlendirilebilecek bir şeyi yarattı burada. Maalesef yani bundan kurtulmak da öyle kolay bir şey değil. Hadi biz bunları gönderdik falan diye de bir çözüm de yapamazsın. Yok yani nereye göndereceksin? Öyle bir yani kaç 10 milyonun yani bilmiyorum sayısını ama 10 milyondan aşağı değildir yani.
Ya zaten asıl önemli olan şu, yani bir ülkede İçişleri Bakanı'nın ev konutunda iki tane yabancı kalıyor ve devletin bundan haberi yok. İki tane idarenin birbirinden haberi yok. Göç İdaresi diye bir kurum var. Ondaki sistemle İçişleri Bakanlığı'ndaki sistem entegre değil. Neden entegre değil? Çünkü bilinçli olarak entegre olmaması gerekiyordu. Entegre olursa tespit etmeniz kolay. Adam gidip benim ikametgahım burası dediğinde hayır sen o ikametgahta oturmuyorsun. Çünkü başkası oturuyor. Aslında seçimlerle ilgili de büyük bir tezgahın döndüğünü de gösteriyor Hamza bu.
Ha, o da var tabii. Yani düşünsene abi birkaç yani 700 binin üzerinde oy demek nerede olduğu bilinmeyen bak. Yani seçimlerde seçmenin yüzde kaçına tekabül eder yani bu rakamlar. Orada da çok kullanışlı bir şey.
Çok ciddi bir rakam. Ben bir de vatandaş yapılmış isimler var ayrıca.
Mesela o da senin daha iyi takip ettiğin seçimleri sen işte siyasi gündemleri falan sen daha yakın takip ediyorsun Türkiye içinde. O da bak senin aklına geldi. Çok güzel bir tespit yaptın yani.
Şimdi ABD Başkanı Joe Biden, Cumhuriyetçilerin başkan adayı Donald Trump'ın Kasım ayında yapılacak seçimlerde yenilmesi halinde yönetim devir teslim sürecinin barışçıl şartlar altında geçeceğinden hiç emin olmadığını söylemiş. Demiş ki Trump bir konuşmasında, eğer seçilmezsem ülkede kıyım yaşanacak ve en hafifi bu olacak demiş. Şimdi bunu istediğin gibi kullanabilirsin. Bu cümle üzerine Trump'ın sözcüleri yok onu demek istemedi. Aslında bunu demek istedi ama biz o Trump'ın görevi seçimi kaybettiğinde teslim etmemek için neler yaptığını biliyoruz. Ortalığın nasıl karıştığını biliyoruz. Beyaz Saray'ın nasıl basıldığını biliyoruz Temsilciler Meclisi'nin. Şimdi buradan tam yola çıkarak sormak istediğim olay şu. Trump seçimleri kazanamazsa Amerika'da bir kargaşa, bir kıyım, bir iç savaş bekliyor musun Hamza?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer 5 Kasım'da seçimler olursa, bu kaydı düşeyim. Yani 5 Kasım'da olmaya da bilir seçimler, ertelenebilir. Bak uzun süredir bunu savunuyorum.
Şimdi çünkü neden? Şu anda bu mevcut sistemin sahiplerinin Amerika'da istedikleri yapı Demokrat Parti ve onun adayı şu an Kamala. Eğer seçimlere yaklaşırken, bunlar sürekli kamuoyu yoklamaları var. Seçimi Cumhuriyetçi Parti'nin ve Trump'ın kazanacağına kesin olarak ikna olduklarında, değiştirilemez bir noktaya geldiğinde ben söylüyorum, orada gemileri yakacaklar. Ve bu seçimi de 5 Kasım'da da yaptırmama ihtimalleri olacaktır. Ama baktılar ki ucu ucuna kafa kafaya gidiyor, orada durum farklılaşabilir. Ama bak, Biden'ın şu söylediği lafa bak. Eğer Trump kaybederse ortalığı diyor yangın yerine çevirecek diyor, değil mi?
Evet.
Onu biz tersten okuyalım. Biden zaten seçimde aday değil.
Yani devir sürecinin barışçıl şartlar altında olmayacağını düşünüyorum diyor Biden.
Demokrat işte yani aslında orada şunu söylüyor. Belki de tersten okursam şöyle anlarım. Biz hile yapacağız. Ben hile yapacağım yani. Demokrat Parti adayı kazansın diye burada biz seçimlere katakulli gerçekleştireceğiz. O yüzden bunlar kabul etmeyecekler. Kavga çıkacak. Yani aslında kendini önden ele veriyor diye de okuyabilirsin ki ben öyle okuyorum. Onun da bir katakulli çevirme planları demokratların olduğunu anlıyorum ben buradan. Şimdi diğer bir taraftan gidip baktığın zaman Trump'ın ya zaten bak bu adama sıkılan kurşun bunu öldürmeye yönelik bir kurşundu. Ölmedi. Hayatta kaldı. Peki o kurşun onu öldürseydi o gün şu anda ne olurdu? Çok net söylüyorum. Şu anda Amerikan sokakları da ulusal muhafızlar geziyor olurdu. Kontrol noktaları yangın yerindeydi şu anda.
Yangın yerine dönerdi.
Çünkü bu işin tatbikatı dediğimiz, testi dediğimiz olay senin de az önce örnek verdiğin 2021 kongre baskınıydı. Kongre baskını Amerika'da bir iç savaşın nasıl çıkabileceğini, nasıl bir anda alevlenebileceğini göstermişti. Ve şu an o olurdu. O gün öldürülseydi. O gün ölmedi. Demek ki o zaman bu olayın o A planı tutmadıysa B planıyla veya C planıyla devreye sokulması gerekiyor.
Peki o nasıl gerçekleşecek? Veya daha da önemlisi ne zaman gerçekleşecek? Tabii ki Amerikan seçimlerinden önce. Çünkü Amerika'yı şu an içine soktukları ekonomik kriz ve şu anda resesyona girdi, daralmaya girdi. Bak, bir resesyon yaşanırken dünyanın hiçbir ülkesinde mevcut iktidar görevini sürdüremez seçimlerde. Kaybeder. Rakibi kazanır. Bu çok bu kadar basit, nettir yani. Ve bize son bir haftadır özellikle yaşanan olaylar göstermiştir ki Amerika resmen artık resesyon içine girmiştir. Ama şu an bunun resmi tanımı yapılamaz. Neden? Çünkü resesyon tanımının yapılabilmesi için büyüme rakamlarının 3 aylık büyüme rakamlarının iki kere arka arkaya eksi gelmesi lazım ki ve bu da rakamlar da her çeyreğin rakamı 2 ayda geriden geldiğine göre bu en az 6-8 ay sonrası, 8 ay sonra diyorsun ki 8 ay önce resesyon başlamış diyebiliyorsun şey olarak. Yani resmen tanım ilan edebilmek için. İçindeyken sadece yani içine girersin ama girdik diye şey yapamazsın, ilan edemezsin. Bu rakamlar. Aynısı olacak. Bütün resesyonlar böyle olur. Şu an içine girmiştir. Girdik ya ve bu Kasım'a kadar daha da derinleşecek bu. Bak, çok net söylüyorum. Piyasalarda da büyük depremler olacak. Ve bu hafta o kadar şeyli ya. Bunların en büyük olaylar da ne zaman oluyor? Böyle bir önemli açıklamalar, böyle sansasyonel şeyler falan. Cuma geceleri, bak bunu bizimkiler çok iyi yapıyor. Hafta sonunda piyasaların kapalı olduğu yere denk getiriyor ya.
Bizimkiler deneyimli o konuda.
Evet. Ve o yüzden bak az deminden beri konuştuğumuz bölgesel savaşla alakalı Cuma gecesi haberler düşebilir.
Damattan beri çok deneyimliler.
Hafta sonu, cuma, cumartesi, pazar, yani bu hafta sonu bir şeyler düşebilir. Ve hatta söylüyorum 12 Ağustos pazartesi gününe hiç beklenmeyen çok şok edici bir pazartesi gününe de uyanabiliriz. Geçen haftaya kara pazartesi dendi ama bence asıl kara pazartesi daha yaşanmadı. Henüz yaşanmadı kara pazartesi. Yani bu illa kara pazartesi olacak diye bir şey de yok. Kara cuma da olabilir bu. <laughs> Kara cuma da olabilir.
Kara Cuma demek farklı farklı anlaşılıyor. Kara Perşembe diyelim.
Ya nasıl anlaşılırsa anlaşılsın. Bana ne?
Halbuki tüm günler Allah'ınsa Cuma üzerinden niye şey yapıyorsunuz kardeşim yani?
Bana ne? Ya o cahil cühalanın şeyi işte ya. Ben nasıl anlıyorlarsa anlasınlar. Bana ne, isteyen kızsın, isteyen kızmasın. Kimsenin kızdı diye de şey yapamam, kızamam yani. Kızıyor diye. Ya, ne yapıyorsa yapsınlar.